Singapur'da geziyoruz Muammer abi. Ya diyorum bakıyorum iki dükkandan bir tanesi güzellik salonu. Bizde genelde bayanlar güzellik salonuna giderler. Orada tam tersi erkekler daha çok. Herkes kırışıkları aldırıyor bilmem vücudundaki falan böyle. Durmadan tadilat, tamirat, kaportaya çalışıyorlar. Allah Allah. Dedim ki ya bu nedir arkadaş? Böyle geziyoruz. Yanımda bir abi var. Dedi ki işte dedi bu insandaki ebediyet aşkının, sonsuz gençlik iştiyakının göstergesi bu. Ahireti bilmediği için o gençliği daha fazla yaşamanın, daha uzun süre aynaya baktığında kendini genç olarak görmenin yollarını arıyor herkes. Ama kaportayı tamir etmekle bitmiyor ki bu iş ya. Motor bitmiş, istediğin kadar kaporta yap. Genç ve yakışıklı olarak ölüp gidiyorsun. Nedir aslında bu aşk? Ebedi gençlik arzusu. Ahiretteki ebedi gençliği bilmediği için dünyada yıkılmaya, erimeye, çözülmeye, bozulmaya mahkum olan şu binayı durmadan tamirat, tadilat yapıp devamlı kaportasını değiştirip devamlı onu genç görmeye ve genç göstermeye çalışıyor ama iç dünyasında kendi kendini kandırdığının farkında olan bir vicdan var.